Merhabalar, seçim sonuçlarının ardından Ekrem İmamoğlu da ilk açıklamasını yaptı ve açıklamalarında şu ifadeleri kullandı. Yarından itibaren Türkiye başka bir Türkiye olacak. Demokrasinin, özgürlüğün, akılcılığın şahlandığı bir Türkiye'ye fırsat tanıdınız. Seçim ihlallerinin tarihe karıştığı, kayyum uygulamalarının son bulduğu bir dönem bizi bekliyor olacak dedi Ekrem İmamoğlu.
Bugün ortaya konan irade güçlü bir demokrasi ve kardeşlik iradesidir. Sandıkta yaşanan İstanbul İttifakı partiler ötesi muazzam bir gönül ve vicdan buluşmasıdır. Tüm farklılıklarımızla birlikte tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine yaşama iradesidir. Çok renkli ve çok sesli İstanbul'u koruma ve geliştirme iradesidir. Ben kendimi bu iradenin hayata geçirilmesi konusunda birinci, birinci derecede İstanbul'da görevli ve sorumlu kabul ediyorum. En kısa sürede mazbatamı alarak İstanbul'da hizmette yeni bir beş yılın ilk mesai gününe başlamak için elbette sabırsızlanıyorum. Sevgili İstanbullular, sevgili yurttaşlarım, siz bugün yeni bir gelecek için kapıyı açtınız. Yarından itibaren Türkiye başka bir Türkiye olacak. Demokrasinin, özgürlüğün, eşitliğin, akılcılığın, bilimin, sevginin, dayanışmanın şahlandığı bir Türkiye'ye ilk adımı atılmasına fırsat tanıdınız. Seçim ihlallerinin tarihe karıştığı bir dönem hepimizi bekliyor olacak. Kayyum uygulamalarının son bulacağı bir dönem bizi bekliyor olacak. Yarın yepyeni pırıl pırıl bir sabaha uyanacağız. Pırıl pırıl bir sabah olacak. Milletimizin yeni bir heyecana, yeni bir umuda ihtiyacı vardır. Siz bu umudu sandıkta ateşlediniz. Çok da güzel yaptınız. Bu anlamda İstanbul'un muhafızları olarak görevinizi yaptınız. Sevgili İstanbul'un muhafızları, yarından itibaren uzun yıllardır bizi ayrıştıran kutuplaşma yerini çok sıcak bir kucaklaşmaya bırakacak. Uzun yıllardır siyasete sinmiş rakibini düşman gören o dil artık sönecek, millet nezdinde hiç değer görmeyecek. Yerine saygı ve sevgi dili hakim olacak. Uzun süredir hasret kaldığımız demokrasi bağrımızda da ve demokrasiyi bir şekilde açığa çıkarma noktasındaki o sıkıntımızı bu seçimle birlikte açığa çıkarttık ve Sandıklardan coşa coşa demokrasi rüzgarı fışkırdı. Bu akşamdan itibaren demokrasi Saraçhane'den meydanlara, sokaklara, üniversitelere, kahvehanelere, kent lokantasına ve hatta İstanbul'un tüm köftecilerine yayılacak. İstanbul'da vatandaşlar ama özellikle gençler fikirlerini korkusuzca haykıra haykıra ifade edecekler. Kadınlar sosyal, ekonomik ve siyasal hayatta cesurca mücadelelerini güçlendirecekler. İşçiler, emekçiler adil yaşam taleplerini yüreklilikle dillendirecekler. Emekliler yılların alın terinden doğan haklarını bu seçimle merkezi iktidara da haykırmış oldular. Ve iktidarın tüm bileşenlerini, hükümetin tüm bileşenlerini, bakanlarını, kurumlarını, kurullarını göreve sert bir şekilde davet etmiş oldular. Bir yıldır verdikleri sözün tutulmaması noktasında vatandaş onlara derin bir mesaj vermiştir. Bu şehrin çok güzel, derin ve kadim renkleri, bu şehrin insanları, bu şehrin Kürtleri, Alevileri, Ermenileri, Çerkezleri, Anadolu'nun tüm şehirlerinden buraya göç etmiş İstanbullular bu şehirde haklarını özgürce savunacaklar. İnsanlarımızın tamamı hür ve eşit bir biçimde İstanbul Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere bütün kurumlarıyla hak ve hukukları çerçevesinde her türlü talepte bulunabilecekler ve her türlü işlemde paydaş olduklarını, eşit hissedar olduklarını derin bir biçimde hissedecekler. İstanbul'un, Türkiye'nin bütün renkleri, bütün çiçekleri yarın doğacak güneşle bu şehirde tekrar güçlü bir şekilde açacak. Türkiye demokraside yarından itibaren yeni bir dönemi yeşertecek. Yarından itibaren yanacak demokrasi meşalesi önümüzdeki zor dönemde bize ışık tutacak ve içimizi ısıtacak. Sevgili hemşerilerim, değerli e, katılımcılar ve basın mensupları, bu seçim sonuçları, yani İstanbul sonuçları aynı zamanda İstanbul'un etkisi çerçevesinde dünyaya verilmiş çok önemli bir mesajdır. Bu dünyada demokrasiler ne yazık ki uzun süredir bir gerileme içerisindeydi. Demokrasi gerilerken otoriter yönetimler iktidara geliyorlardı. Acaba demokrasi tarihinin sonuna mı geldik diye yazılan çok yazılar dünyanın her ülkesinde vardı. otuz bir Mart iki bin yirmi dört Türkiye'deki demokratik erozyonun bittiğini, demokrasinin tekrar şahlanmaya başladığı anın günüdür. Yurttaşlarım, bugün artık demokrasinin kalbi bütün geniş coğrafyada İstanbul'da atmaktadır. Özellikle yakın coğrafyamız için demokratik zaferin anlamı çok büyüktür.
Otoriter rejimler altında mutsuz olan ve ezilen halklar bugün gözlerini İstanbul'a çevirmişlerdir. Aynen bin dokuz yüz yirmilerin başında ezilen halkların gözlerini milli uyanışımıza çevirmeleri gibi. Aynen bin dokuz yüz yirmi üçte Ulu Önder Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in tüm ezilen milletlere ilham kaynağı olması gibi. Bugün İstanbul dünya şehirlerinin yeniden demokrasi yönünde lideri olmuştur. Batı demokrasilerinin ışığı olmuştur. Daha da önemlisi, özgürlüğe ve eşitliğe hasret bir şekilde demokratik rejimlerde yaşamaya hak eden tüm halklara, tüm insanlara, farklı coğrafyalardaki şekir, şehirlere rehber olmuştur. Bu başarı İstanbullularındır. İstanbul her açıdan lider bir şehirdir. Siz lider bir şehrin, kadim bir şehrin, binlerce yıllık bir kentin yurttaşlarısınız. Ve İstanbul dünyada aslında demokrasinin muhafızı olmuştur. Siz hem İstanbul'un hem demokrasinin muhafızısınız. Ben bu anlamda güzel İstanbulluları tebrik ediyorum. Büyük hayallerimiz var. Kalkınmış güven içinde mutlu, eşit, özgür bir İstanbul ve Türkiye ve bu anlamda Türk teknolojiyi barış ve gelişim için kullanan bir İstanbul ve onun ışık tuttuğu Türkiye. Ormanları ve denizi mis gibi kokan, sokakları tertemiz, insanları güler yüzlü, mutlu bir İstanbul ve Türkiye. Yarın pırıl pırıl, çok güneşli, çok güzel bir İstanbul sabahına hep birlikte uyanacağız.
Ben Ekrem İmamoğlu'nu dinlerken ne hissettim biliyor musunuz? İktidarı yendik ve bundan sonra adalet ve özgürlükleri tekrar tesis edeceğiz hissine kapıldım. Yani bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı değil, sanki bir Cumhurbaşkanı'nın konuşmasını dinlediğimi hissettim. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama Ekrem İmamoğlu iktidara aslında bu konuşmayla da bir meydan okumuş oldu. on dört Mayıs seçimlerinden sonra yaratılan o umutsuzluk havası bence bu seçimlerle beraber de kırılmış oldu. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.